Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalımızın ilk videosunu çekiyorum. İnşallah tabi, galiba kesin. Çiğköfte yapacağız. 1 kilo esmer bulgurumuz var. Bir demet maydanozumuz var. 3 tane soğanımız var. 2 tane domatesimiz var. 4 yemek kaşığı domates salçası, 3 yemek kaşığı biber salçası, 1,5 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı kimyon, 1 yemek kaşığı karabiber, 1 su bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı sumak, yarım çay bardağı pul biber, 1 çay bardağı tatlı kırmızı toz biber, 1 çay bardağı isot var. Önce ne yapıyoruz? Esmer bulgurun içine 3,5 su bardağı suyu atıyoruz abi. Tamam mı? Buna da hemen bir tane kapak buluyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Bunu kenara alıyoruz. O biraz bekliyor. Ondan sonra <laughs> ne yapıyoruz? Şöyle bir tane makinemiz var. Bu makinede soğanı ve maydanozları çekeceğiz. Bunu böyle çamur olana kadar bunu böyle iyice çekiyoruz. Soğanın suyu çiğ köfte için çok büyük zarar. Soğanın suyunu şöyle evde bir boneniz, onun gibi bir şey varsa ya da bir süzgeçten çekerek elinizle böyle bastırarak alabildiğiniz kadar soğanın suyunu alacağız. Suyunu sıktığımız maydanozu da malzemelerimizin arasına atıyoruz. Sonra buraya bu iki tane domatesi de aynı şekilde çekeceğiz. Geldik işin rengi. Şimdi hazırlamış olduğumuz tüm malzemeleri bulgurun içine karıştırıyoruz. Bulgur biraz şişti. Bir demet maydanoz, 3 tane soğan, suyu çekilmiş, sıkılmış, karıştırıyoruz abi.
Yarım demet.
3 yemek kaşığı biber salçası. 4 yemek kaşığı domates salçası.
1 yemek kaşığı tuz. Pardon, 1,5 yemek kaşığı tuz. 1 yemek kaşığı kimyon. 1 yemek kaşığı karabiber. 1 su bardağı zeytinyağı. 1 çay bardağı isot. 1 çay bardağı kırmızı toz biber. Yarım çay bardağı pul biber. Yarım çay bardağı sumak. Yarım çay bardağı sıvı yağ. 2 tane çekilmiş domates. Bu işin tekniği buz. Buzları 12 tane buz var. Belki duruma göre daha çok da atabiliriz. Bunları işte kaç tane oldu? 9 tane attım, 3 tane bıraktım. Daha yavaş yavaş da ilave edip karıştırabilirsin. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Böyle yaklaşık en az 20 dakika, en az. En fazla 40 dakika. <laughs> Ya da 1 saat. Yoğuracağız yani. Gelsene ya. Kırparız.
Yunus Bey.
Beğenmediğimiz yerlere kırparız kanka, sıkıntı yok. Ya işte bu işin tekniği buz. Buzlar yavaş yavaş eriyor. Çiğ köfteyi soğutuyor.
Böyle bir kral patron bulamazsınız hiçbir yerde.
Ama şu an tam bir patron gibi değil mi ama?
Aynen.
Ceket meket.
<laughs>
Yo yo, 10 numara. Vallahi bugün süpersin.
Yok, bugün bir ağır duruyorsun.
Bugün gerçekten süpersin ya. 3 tane daha buz attık. Daha sonrasında duruma göre takviye edeceğiz bunu. Arkadaşlar çek orayı bak. Onların hepsi beni bekliyorlar. <laughs> Ne yapıyorlar hadi sen söyle.
Kanalımıza abone olun ve like atın. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Harbiden olun ya. Gerçekten lazım yani. Al bak çiği.
Bu kadar kötü görmedim. Şaka şaka, iyi.
Ha?
<laughs>
Bu hali iyi mi? Daha var ya.
Ya kötü de.
Daha var.
Kötünün iyisi.
Yarım saat oldu he Fuat. Samet.
Oldu.
Yarım saatte daha yeni kıvama geldi. Şimdi kıvamını anlamak için çiğ köftenin. Şimdi bunun bir püf noktası da şu: eldivenle şöyle yaptığınızda duruyorsun mesela, eldivensiz yapsam böyle olmayacak. Bu. Eldivenli yaptığınızda hemen anlarsınız zaten. Böyle ele geliyor, yapışmıyor buraya ya da şuraya yapışmıyor. Yapışmadığı zaman çiğ köfte olmuştur demek. Çiğ köfte olduktan sonra <laughs> tavana atmıyorsun.
Tavana at usta.
Çiğ köfte bittikten sonra Bir çay bardağı nar ekşisini atıyoruz çiğ köfteye. Ve tam 12 tane buz kullandım. Ekstra bir buz şey yapmadım. Çiğ köftemiz hazır. Çiğ köftenin basımı için de, yani şekil vermek için de eldiven kullanırsanız daha güzel şekil verirsiniz. Şimdi çiğ köfteyi tadacağız. Ah. Yan yana yan yana. Onu mu çekiyorsun? Önce bir limonlu deneyeyim. Harbi olmuş ya. Sen söylesene nasıl olmuş?
Ciddiyim, çok güzel.
Vallahi. Vallahi güzel.
Tolga şefimin ellerinden çiğ köfte, akşam köftesi.
Bol koy oğlum, patrona mı koyuyorsun? Cidden bitir çiğ köfte. Satmadan bitir çiğ köfte, ben sana söylüyorum.
Aa,
Limon sıkar mısın Hakan'ım?
harbiden bu seferki daha güzel oldu.
Bakalım.
<laughs> Gıda bir Estağfurullah.
Bir tane daha yapar mısın?
Al Tolga şefim, elinize sağlık.
Hadi. Ufak bir ikram yapalım. Aynen aynen.
Hayatım boyunca böyle bir çiğ köfte gerçekten yemedim.
Harbi bir daha yiyeceğim.
Sizlerin huzurunda bir tane daha yiyorum. Kendimi durduramıyorum.
Al sen götür. Koyacağım iki tane buraya.